Ertaç, Emre Akbaba, Emin Bayram arkasında Emre. Svensson'a topu aktardı. Svensson hareketlendi. Yerden pası. Savunma arkası Gulbrandsen. Gol pozisyonu Gulbrandsen ve top ağlarda. Gulbrandsen topu ağlara yolluyor. on üçüncü dakika. Savunma arkasına atılan top. Gulbrandsen dar açıdan çok güzel girdi topun dibine ve Adana Demirspor bir sıfır önde bu golle. Svensson'dan harika pas. Offside yok. Gulbrandsen böyle hareketlendi. Jankat ve Metehan'a rağmen harika bir son vuruş. Gulbrandsen topu ağlara böyle yolluyor. Metehan. Yusuf döndü. Yusuf'tan şık hareketler. Yusuf kaleye baktı. Yusuf vurdu ve gol! Yusuf Demir'den harika gol. Galatasaray beraberliği buluyor. Yusuf'tan mükemmel gol. Çok iyi aldı önüne. Hareketlendi. Sol ayağını aldı. Kaleyi gördü, vurdu. Ertaç uzandı ama bu top çıkmadı. Svensson. Akintola sağda attı ona doğru. Akintola ceza alanı yerden çevirdi. Bir vuruş ve gol. Gulbrandsen. Adana Demirspor iki bir önde. Gol yine Gulbrandsen. Çok çabuk geldiler. Akintola yerden iyi çevirdi. Gulbrandsen Jankat'ı mağlup etti. Oyuncu değişikliği yapılsın diyor hakem. Gomis kenara geliyor. Baran oyuna dahil olacak. Kevin Rodriguez döndü merkeze, Gökhan. Uzağında kaldı bu top. Baran. Baran'dan Barış. Barış. Barış'ın şutu Ertaç. Sekti top. İkinci hamle ve gol. Yusuf topu ağlara yolluyor ama bir de sakatlık yaşıyor Yusuf. Ertaç'tan dönen topu iyi takip etti Yusuf Demir. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti ama Manev'le orada mücadele halindeydi. Direğe çarptı, Yusuf sakatlandı. Gol bir kez daha görüntüde. Barış'tan çok sert şut. Ertaç kontrol edemedi. Yusuf önce topu kurtardı. Ardından boş kaleye golü attı.